Taze zencefil çayı nasıl yapılır? Malzemeler: 2 çay kaşığı rendelenmiş ya da küçük bir parça doğranmış taze zencefil, 2 bardak su, isteğe bağlı olarak limon ve bal. Yapılışı: suyu kaynattıktan sonra zencefilleri içine atın. Biraz bekledikten sonra çayı bir bardağa süzün. Dilerseniz içine bal ya da limon ekleyerek tüketebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.